Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii ki arkadaşlar Barley yani dünyanın en kötü bok gibi. Neyse. Bunu arkadaşlar e, yani bunu elli kademe yapacağız. Yani full iyi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar boş yapmayalım. Hemen başlayalım. Ee,
I'm ready to serve.
Yenemeyiz yani yenemeyiz yani zorlar.
Oops, my bad.
Zorlar. Zorlar. Biraz biraz biraz. Elli kasım lazım.
Ah, another customer.
Şey, ilk, ilk baştan gebermeyek ya.
Oops, my bad.
Gel buraya. Hayır, hayır. Düştük ya. Tamam. Git artık git. He git artık. Neyse tamam. Ya uf. Tamam, sıkıntı yok. İkinci, ikinci maçımızı yapalım hemen.
New customers.
Hemen şöyle yapalım. Alırız ya. Alırız ya. İşte bu. Bir saniye.
Happy to serve.
Aldık mı?
You've been served.
Hadi gel.
Oops, my bad.
Tamam. Hayır be. İyi iyi. Tamam. Aslında fena değil.
New customers.
Sinsilik taktiği. Bay bay. Hayır hayır ya, oha. Neyse.
Another round.
Bekle. Tamam, yukarı gidiyor. Şimdi şurada kaldı. İşte bu.
A little strong.
Alır mıyız? Oha ya, vermiyor. Şimdi. Yok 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 yok. Yok tamam.
A little strong.
Hayır hayır hayır. Aynen böyle. Hı. Çok iyi. Şimdi kim var abi?
Serve.
Hadi abi ya, çok fazla şey. Aa, of of.
Oops, my bad.
Bunun o yeri aldım. Yeri aldım. Hayırlı olsun. Bu işi nerede kullandım? Artık bay bay diyorum.
This one's on the house.
Bay bay.
Being served.
Tamam. Arkadaşlar eğer bu serinin, eğer bu serinin devam, devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Another round.
Arkadaşlar bu, bu arada size. Yani oradan bir like atma butonuna bassanız bak yeter. O kadar da uğra uğraş, uğraştırmayacağım sizi. Hayır, like de atmayın sakın. Ama abone olun. Tamam.
Oops, my bad.
Hadi oğlum.
Hayır hayır hayır, Spike Spike çok sıkıntı. Spike çok az sıkıntı. Hı.
Awfully sorry.
Hayır hayır. Benim benim şey Hı. Tamam, El Primo. El Primo biraz sıkıntı. El Primo bunu tamam, zaten onlar bot olduğu için biraz rahat. Rahatsız. Kardeşim ya.
Whoopsie.
Tamam. Şu, hadi git artık. Bay bay.
Oops, my bad.
Tamam. Hadi arkadaşlar, son oldu. Yeneceğimize ümitliyim aslında. Of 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 of, hayır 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 hayır. Tamam tamam, hadi hadi hadi.
Whoopsie. What was that?
Lan oğlum. Hadi lan. Ya. Şöyle attım.
Oops, my bad.
Tamam artık ulti kullanacak gibi hissettiriyor da. Hadi bay bay. Hadi hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Devam istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.